Ve maalesef geride bıraktığımız gün bir acı haber ulaşmıştı sabah saatlerinde. Askerleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götüren bir otobüs Mersin'in Mut ilçesinde devrildi. O kazada dört askerimiz şehit oldu, iki şoför de yaşamını yitirdi.
E, araçta bir teknik arıza meydana geldiği, e, frenin e, de bir boşalma söz konusu olduğuna dair e, görgü tanıklarından e, yaptığımız görüşmelerde gerekli bilgiler aldık.
Askeri taşıyan otobüs devrildi, dört asker şehit oldu, iki şoför hayatını kaybetti. İçinde askeri personelin olduğu otobüs Manisa'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidiyordu.
Afyonkarahisar'da saat iki kırkta bir mola verdiler. Orada molada şoför değişimini yaptılar. Otobüsün bakımını yaptılar. Tekrar yola devam ettiler.
Aracın freni Mersin Mut Karaman yolu Sertavul mevkiinde boşaldı. Kontrolden çıkan otobüs karşı şeride geçerek devrildi.
Fren sisteminde teknik bir arıza oluşan otobüs karşı yöne geçti ve ilk olarak da yol kenarında bulunan bariyerlere çarptı ve bariyerleri adeta yerinden söktü.
E, şoförün e, frende bir problem olduğu konusunda otobüsü uyardığını, herkesin dikkatli olması gerektiğini, tutunması gerektiğini, sağ tarafın uçurum olduğunu, sol tarafın daha müsait olduğunu, fakat bunların da tehlikeli olduğunu düşünerek aracı yatırmanın en doğru yol olduğunu, hatta bir rivayete göre e, şoförün bu arada muavinin ya da ikinci şoförün e, telefonla bazılarını arayıp onlarla bu konuyu da konuştuklarını, onlardan tavsiye aldıklarına dair de bilgiler var.
Olay yerine giden ekipler yaralıları araçtan çıkardı. Yolda güvenlik önlemi alındı. Kazada dört asker şehit oldu, iki şoför hayatını kaybetti.
Dört askerimizin şehit düştüğü, iki şoförün de hayatını kaybettiği o korkunç kazadan geriye kullanılmamış çorap, okunmamış kitaplar kaldı.
Yaralanan onu ağır yirmi yedi kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı.
Entübe olan dört kişi var. Bu dört kişiden ikisinin boynunda problem var. Dolayısıyla bunun üzerinde hassasiyetle doktorlarımız duruyorlar.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve beraberinde komutanlar olay yerinde inceleme yaptı. Hulusi Akar hastanede yaralıları da ziyaret etti.